Ayhan Gül, oğlum şimdi on beş yaşında, yedi yaşından beri sonbahar, kış, ilkbahar aylarında sürekli grip olur. yedi yaşından beri, on beş yaşındaki çocuğu sürekli grip olur. Hep üşüdüğünden bahsediyor. Doktora götürüyoruz. Sadece antibiyotik veriyorlar. Biliyoruz çözüm değil fakat ne yapacağımızı bilmiyorduk. Bir yakınım İbrahim Bey'den tavsiye etti. İbrahim Bey'den ekinezya. Ekinezya Boswellia önerdi, aldık. Kullandık. Oğlum artık grip olmuyor. Soğuk havalarda dahi üşümediğini söylüyor. Oğlumu sekiz senedir kimyasal ilaçlarla zehirlemişiz. Türk doktorları maalesef dünyanın çok gerisinde, böyle olmamalı. Türk doktorları dünyayı takip etmeli. Maalesef. Avrupa'da eczanede satılan ilaçların yüzde sekseni bitkisel. Almanya'da. Çin, Hindistan, Endonezya, Malezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi ülkelerde beş milyar dünyada insan kimyasal ilaç kullanmıyor. beş milyar. Ama bizdeki doktorlara gitsen ha ottan bir şey olmazdır. Sanki yüz yıl önce kimyasal ilaç vardı. yüz yıl önce kimyasal ilaç yoktu ki. İnsanlar hep bitkilerle tedavi oluyordu. Ekinezya Boswellia kullandıktan sonra yedi yıldır sürekli, sekiz yıldır sürekli grip olan, her yıl sürekli grip olan, üşüyen, yataklara düşen çocuk ilk defa bu yıl hiç grip olmadı diyor maşallah.